Muradiye Külliyesi'ni geziyoruz. Muradiye Külliyesi'nde türbeler ve camisi var. Muradiye Camisi. Önce Muradiye Camisi'nden ve Şadırvan'dan başlıyoruz. Muradiye Camisi 2. Murat tarafından 1424-1426 yılları arasında yaptırılmış. Evet. T planlı cami örneklerinden bir tanesi. Cami avlusunda tarihi çınarlar var. Ve Sultan türbelerine doğru gidiyoruz. Ön kısımda da Muradiye Medresesi var. Onun önünde Muradiye İlkokulu ve hamamı yer alıyor. Muradiye 2. Murat Külliyesi Sultan Türbelerindeyiz. Giriş yapıyoruz. Türbelerin planı bu şekilde. Arka planda cami yer alıyor. Yine türbe planı ön kısma yeniden işlenmiş. Türbe ve hazirelerin sırası, hangisinin hangi sırada olduğunu gösteren açıklama. Efendim, gezide ilk önce önümüzde Şehzade Ahmet Türbesi var. Şehzade Ahmet, Yavuz Sultan Selim'in ağabeyi. Aynı zamanda içeride Korkut'un da mezarı var. Ancak biz sıralamaya göre başlayacağız. Yani birinci sıraya göre gideceğiz. Birinci sırada 2. Murad'ın mezarı var. 2. Murat Hüdavendigar 1404 yılında doğmuş, 3 Şubat 1451'de vefat etmiş. Oğlu Fatih Sultan Mehmet tarafından Bursa'ya getirilerek kendi isteği üzerine üstü açık mezara gömülmüş. Şimdi o kısmı geziyoruz. Girişte revaklar restore edildi. Restore edildikten sonra parlak bir görünüm hal aldı. Kalem işleri, örnekleri ve 1. Murat'ın türbesi. Türbenin üst kısmı tavanda boş, yağan yağmur ve rahmet direkt üzerime yağsın diye istekte bulunduğu için bu şekilde yapılmış.
İç kısımda ise çocuklarının mezarları var. İlk olarak bizi Şehzade Ahmet karşılıyor. Şehzade Ahmet 1451 yılında Fatih Sultan Mehmet tahta çıktığında küçük üvey kardeşi Şehzade Ahmet'i boğdurtmuştu. Padişahın esas favorisi olan şehzadesi Şehzade Alaaddin de Fatih Sultan Mehmet'ten daha büyüktü. 1426-27 yıllarında doğmuştu. 16-17 yaşlarındayken Şehzade Alaaddin Konya'da bir at kazası, attan düşme sonucunda vefat etmiş. Yerine veliaht olarak Mehmet kalmıştı. Yine 2. Murat'ın kızlarından Şehzade Sultan ve Hatice Sultan babalarının yanında yer almakta. Yani iki şehzadesi ve iki sultanı babalarının yanında gömülü. Cem Sultan Türbesi'ndeyiz. Cem Sultan Türbesi'nde Cem Sultan dışında Şehzade Mustafa yer almakta. Burada açıklaması mevcut. Şehzade Mustafa için yaptırılmış türbe 1474 yılında. Ancak daha sonra Cem Sultan İtalya'da getirilerek buraya gömülmüş. Bu yüzden bu türbenin adı Cem Sultan Türbesi olarak anılmış. Fakat türbenin içinde 4 tane sanduka görüyoruz. Bunlar kimler? Evet. 22 Aralık 1459 doğumlu ve 25 Şubat 1495'te 35 yaşında vefat eden Cem Sultan, yine Fatih'in ikinci oğlu Şehzade Mustafa 1450 yılında doğmuş, 25 Aralık 1474'te Niğde'de hamamda yıkanırken vefat etmiş. Ölümü esnasında Mahmut Paşa'yı suçlamış ve bu yüzden Mahmut Paşa da idam edilmiş. Bayezid'in oğullarından Abdullah 1465 yılında doğmuş. Aralık 1483'te vefat etmiş ancak mezar taşında 1485 olarak geçiyor. Yine Bayezid'in oğlu Alemşah 1466 yılında Abdullah'tan bir yıl sonra doğmuş. O da 1503 yılında vefat etmiş. Ancak kayıtlarda 1512 olarak geçiyor. Bunlara tekrardan bakacağız. 1483 ve 1512 olarak görüyorum elimdeki belgelerde. Ancak türbelerde 1485 ve 1503 olarak yazıyor. Cem Sultan ve Şehzade Mustafa'nın ölüm tarihleri doğru. Şirin Hatun türbesinde Şirin Hatun 2. Bayezid'in ve Şehzade eşi ve Şehzade Abdullah'ın annesidir. Trabzon'da bir mescit, Karacabey ve Bursa'da birer mektep okullar yaptırmış. Burada Şirin Hatun'un türbesi var. Türbede 3 tane mezar görüyoruz. Aynişah Sultan, Şirin Hatun 1450-1500 yılları arasında yaşamış. Ferahşah Hatun yine Şehzade Abdullah'ın eşi ve kızı. Yani burada Şehzade Abdullah'ın annesi, eşi ve kızı yer almakta. Yine 2. Bayezid'in eşlerinden olan Gülruh Hatun, Akhisar'da bir mescit, Bursa'da bir mektep yaptırmış. Türbenin inşa tarihi 1527, ölüm tarihi bundan bir süre sonradır diye açıklama yazmış. Buradan Gülruh Hatun'u görelim. Gülruh Hatun'un türbesi. Evet, en başta Gülruh Hatun var. Biraz daha detaylı görelim. Evet. Gülruh Hatun 16 Nisan 1454'te doğmuş, 3 Haziran 1528'de vefat etmiş. 74 yaşında vefat etmiş. Yanında 2. Bayezid'in kızı var. Bu Kamerşah Sultan 1476-1502 yılları arası yaşamış. Fatma Sultan var. Fatma Sultan da 1522 yılında vefat etmiş. Alemşah'ın kızıdır. Şehzade Alemşah'ın. Yine Kamer Sultan'ın oğlu da Osman Bey var. O da 1502 yılında vefat etmiş. Ancak hiçbirinin tarihleri mezar taşlarında yazmıyor. Biz bunları araştırıp bulduk. Bu türbede ilk mezarlardan biri olan Ebe Gülbahar Hatun'un türbesi açık bir mezardır. Ebe Gülbahar Hatun Fatih Sultan Mehmet'in ebesidir. Doğumunda, çocukluğunda ona bakmış ve Gülbahar Hatun türbesi Ebe Kadın Türbesi olarak tanınmakta. 1420'li 1430'lu yıllara denk geliyor. Yani Fatih Sultan Mehmet'in 1432 yılında doğduğunu göz önüne alırsak 1435-40'lı yıllara kadar Gülbahar Hatun yaşamış. Hemen karşısında yine Şehzade Mahmud Türbesi var. Şehzade Mahmud yine Bayezid'in oğullarından bir tanesidir. 1507 yılında Manisa Sancakbeyi iken vefat etmiş. Mimari Yakup Şah bin Sultan Şah'tır şeklinde açıklama var. Türbenin iç kısmında Şehzade Mahmud ve oğullarının sandukaları, mezarları yer almakta. Evet, buradan görüyoruz. Şehzade Mahmud 1475-1507 yılları arasında 32 sene yaşamış. 32 yaşında vefat etmiş. Oğlu Şehzade Musa 1490-1512 yılları arasında yaşamış. 22 yaşında vefat etmiş. Yine Şehzade Orhan 1494-1512 yılları arasında yaşamış. Şehzade Emir de 1512 yılında vefat etmiş. Bunların hepsinin 1512 yılında vefat etmesi ilginç. Yani şöyle düşünülebilir. Yavuz Sultan Selim'in tahta çıktığı tarih olan 1512 yılında 3 şehzadenin peş peşe ölümü biraz bana boğdurma olayı gibi geliyor Yavuz Sultan Selim tarafından mümkündür. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in konuyla ilgili fermanı vardı. Devletin devamı için kardeş katli münasiptir şeklinde bir fetvası vardı. Şimdi de Mükrime Hatun türbesini görüyoruz. Mükrime Hatun 2. Bayezid'in oğlu Şehzade Şehinşah'ın eşi Şehzade Mehmet'in annesidir. Mükrime Hatun'un 1517 yılında vefat ettiği göz önüne alındığında türbe 15. 16. yüzyıl başlarında yapıldığı tahmin edilmektedir şeklinde açıklama var. Türbede yani Mükrime Hatun dışında kimler var ona bakacağız. Evet. Bakıyoruz. 3 tane mezar var. Bir tanesi Mükrime Hatun'un dışarıda yazıldığı gibi 1517 tarihine ait. Mükrime Hatun, evet. 1474 yılında doğduğu tahmin ediliyor. 1517 yılında 43 yaşındayken vefat etmiş. İkinci mezar boş. Boş olan mezarın Şehzade Mehmet'in annesi Ferahşat Hatun'a ait olduğu tahmin ediliyor. 1458-1526 yıllar arası yaşamış. Üçüncü sandukada ise isim bilinmiyor. Bunu biz de bulamadık kim olduğunu. Burada da isim yok ama bunun Ferahşat Hatun'a ait olduğunu düşünüyoruz. Çıktıktan sonra en son kısımda yer alan burada Gülşah Hatun'un türbesi. Gülşah Hatun Fatih Sultan Mehmet'in ikinci eşiydi. İkinci eşi olan Gülşah Hatun 1487 yılında vefat etmiş.
İçeride iki tane mezar var. Gülşah Hatun 1433 yılında doğmuş. 1450 yılında Şehzade Mustafa'yı doğurmuştu. Evet, Gülşah Hatun'un 1479 olarak yazıyor ancak 1487 olduğunu tespit ettik. Çünkü kaynaklarda bu şekilde bulunuyor. Bu da isimsiz bir mezar yanında. Bunun da 2. Bayezid'in oğlu Şehzade Ali'ye ait olduğu düşünülüyor. Ancak 2. Bayezid'in Ali adında bir oğlunu teyit edemedik henüz. De Gülşah Hatun dizide oynamakta olan Karaman oğlunun İbrahim Bey'in kızı, Fatih Sultan Mehmet'in ikinci eşi ve Şehzade Mustafa'nın annesi Gülşah Hatun'un kabri bu şekilde. Şehzade Mustafa Türbesi'ndeyiz. Şehzade Mustafa Türbesi kardeşi Selim tarafından 1573 yılında inşa ettirilmiş. Şehzade Mustafa 1553 yılında 38 yaşındayken Konya Ereğlisi'nde babası tarafından boğdurulmuş ve buraya gömülmüş. Daha sonra kardeşi Selim 20 yıl sonra babasından sonra bu türbeyi yaptırmış. Evet, Şehzade Mustafa Türbesi'nde. Şehzade Mustafa Kanuni Sultan Süleyman'ın büyük oğludur. 1515 yılında doğmuş. 38 yaşındayken 6 Ekim 1553'te Konya Ereğli yakınlarında babası tarafından çadıra çağrılarak boğdurulmuş ve buraya gömülmüş. Daha sonra 20 yıl sonra babasından sonra padişah olan 2. Selim, kardeşi 2. Selim mezarını yaptırmış. İkinci mezarda Şehzade Osman yazıyor. Şehzade Bayezid'in oğlu diyor, 1512 diyor. Bu biraz karışık geldi bana. Bunu araştırmak gerekiyor. Mahidevran Sultan buradaki mezarlar içerisinde en uzun yaşayan kişidir. 1499 yılında doğmuş, 1581 yılında vefat etmiş. Mahidevran Sultan 1553 yılında ölen oğlu Mustafa'dan sonra 28 yıl daha mezarının başında, oğlunun başında Bursa'da beklemiş ve buraya gömülmüş. Yanında ufak bir mezar var. Mezarın üzerinde isim yok. Ancak kim olduğunu tespit ettik. Şehzade Mustafa'nın oğlu, Mahidevran Sultan'ın torunu Şehzade Mehmet. Şehzade Mustafa boğdurulduğunda Yeniçeriler nasıl olsa oğlu var, yerine oğlu geçer diye söylediklerini duyan Padişah Kanuni Sultan Süleyman, torunu Mehmet'i de 7 yaşındayken 1553 sonunda boğdurmuş ve babasının yanına gömdürmüş bu şekilde. Burada isim yer almıyor ancak Şehzade Mehmet olduğunu biliyoruz.
Külliyenin avlusunda mezar taşları var. Mezar taşları sergisi. Bunlar çeşitli mezarlardan çıkarılarak harap olmasın, yok olmasın diye sergilenmek üzere bu alana getirilmiş. Burada sergileniyor. Bazılarında rütbelerini gösteren kavuklar, külahlar falan var. Yani kimse Osmanlı zamanından kalma şeyler. Bunlar hepsi yaklaşık 500 yıl boyunca buraya gömülen, bu çevreye gömülen insanların mezar taşları. Tabii hepsindeki şekiller anlam ifade ediyor. Rütbelerini göstermiş oluyor. Bunlar mezar sergisi. Yani burada mezarlar yok. Sadece mezar taşları sergisi kısmı var. Bunları görmüş oluyoruz. Karşımızda yine Hüma Hatun ve Saraylılar Türbesi yer almakta. Şimdi o bölümü geçeceğiz. Buradan kestirmeden girelim. Efendim şimdi de Hüma Hatun Türbesi'ndeyiz. Hüma Hatun Fatih Sultan Mehmet'in annesidir. 1449 yılında Ak Türbe ve Hatuniye Türbesi adıyla bilinerek yapılmış Arapça kitabesinden bu şekilde anlaşılıyor. 2014 yılında restorasyon görmüş türbe. Evet, Hüma Hatun Türbesi kapı girişinde yazılan yazı ve içeride Hüma Hatun'un sandukası. Hüma Hatun'un türbesi biraz aslında bakım istiyor. Yerlerde rutubetlenmeler başlamış. Evet, Hüma Hatun Türbesi ve yanında da daha önce açıkladığım üzere kayınvalidesi Emine Hatun, her ikisi de 1449 yılında vefat etmişler. Ve vefat ettikten sonra buraya bu şekilde gömülmüşler. Evet. Türbenin yapısını, şeklini görüyoruz. Karşı taraflarında ise Saraylılar Türbesi var. Bu Saraylılar Türbesi diye bilinen iki hanım, Mahidevran Hatun'un ablaları Akile Hanım ve Belkıs Hanım'a atfedilmekte. Cariyeler Türbesi diye de anılmakta. Açık bir mezardır. Ebe Hatun mezarı gibi. Burada Belkıs Hanım ve Akile Hanım. Şimdi de en son olarak Şehzade Ahmet Türbesi'ni gezmeye çıkacağız. Şehzade Ahmet Türbesi. Şehzade Ahmet Türbesi Yavuz Sultan Selim tarafından yaptırılmış. 1513 yılında boğdurtulan Şehzade Ahmet ve Şehzade Korkut'un mezarları buraya nakledilmiş. Yine burada aileleri, Şehzade Ahmet'in annesi Bülbül Hatun, kızı yer almakta. Zaten açıklama kısmına baktığımız, okuduğumuz zaman burada kimlerin gömülü olduğunu açıklıyor. Evet. Şehzade Ahmet Türbesi 1513 yılında Yavuz Sultan Selim Han'ın fermanıyla yaptırılmış.
Türbede Şehzade Ahmet, annesi Bülbül Hatun, kardeşi Şehinşah, Şehinşah'ın oğlu Mehmet gömülü. Yavuz'un kardeşi Şehzade Korkut'un mezarının da burada olabileceği tahmin edilmekte. Diğer sandukalarında farklı görüş olmakla beraber 2. Beyazıt'ın kızı Sofu Sultan ve Şehzade Ahmet'in kızı Kamer Sultan'a ait olduğu düşünülmekte. Bana göre Kamer Sultan. Efendim Şehzade Ahmet Türbesi. Şehzade Ahmet Türbesi'ne giriş yapıyor. İçeride 6 tane mezar var. 6 mezar var. Sırasıyla kimler var? Onlara bakıyoruz. Şehzade Ahmet 2. Bayezid'in oğludur. 1513 yılında vefat etmiş. Kanuni Sultan Süleyman, pardon, Yavuz Sultan Selim tarafından boğdurulmuş. Evet, Şehzade Ahmet 1465 yılında doğmuş. 24 Nisan 1513 tarihinde boğdurulmuş. Şehzade Şehinşah 1474 yılında doğmuş. 2 Temmuz 1511'de vefat etmiş. 37 yaşındayken vefat etmiş. Şehzade Mehmet yine Şehinşah'ın oğludur. 1488 yılında doğmuş, 1512 yılında vefat etmiş. İşte isimsiz olan mezar buydu. Bu isimsiz olanın da Şehzade Ahmet'in kızı Kamer Sultan'a ait olduğunu düşünüyoruz. Arka planda ise iki tane mezar var. Bir tanesi Bülbül Hatun, Şehzade Ahmet'in annesi Bülbül Hatun 1515 diye geçiyor. 1452 yılında doğmuş. 1515 yılında 63 yaşındayken vefat etmiş. Şehzade Korkut Antalya valisiydi, Sancak Bey'iydi. Padişahlık teklif edildi. Bu da kabul edince Yavuz Sultan Selim tarafından boğduruldu. 1467 yılında doğmuş. 9 Mart 1513'te boğdurulmuş. 46 yaşındaymış o sırada. Şehzade Korkut'un kız çocukları vardı. Erkek çocuğu yoktu. Bu yüzden Yeniçeriler kendisini değil, Yavuz Sultan Selim'i tercih ettiler. Evet, böylelikle son türbelerimizi de gezmiş olduk. Muradiye Haziresi'nde girişte yatan zatlar var. Burada bir sürü mezar taşı görüyoruz, Osmanlıca yazılı. Bunların kim olduklarını burada açıklamış tek tek mezar taşları okunarak. Genelde 1800'lü yıllar, evet hepsi 1800'lü yıllarda yaşamış zatlar.
Bunların mezarları mevcut. Arka planda ise Muradiye Camisi. Caminin köşe duvarından yine nakletmem gereken bir husus var. Karşıda gördüğünüz dikkat çeken bir sadaka taşı. Sadaka taşı caminin köşesinde ne arıyor? Niye buraya monte edilmiş? Herhalde kaybolmasın, zarar görmesin diye Osmanlı zamanında zengin olan kimseler geceleri buraya para bırakırlarmış. Ardından fakir gelir, lazım olduğu kadar bu oyuktan ihtiyacı olduğu kadar para alırmış. Ertesi gün yine zengin parayı bırakırmış. Ne zengin fakiri görürmüş, ne fakir zengini görürmüş. Birbirini görmeden bu şekilde para alışverişi olurmuş. Hatta bunun sayesinde şehirde fakirliğin kalmadığı, 1600'lü yıllarda Bursa'da fakir insan kalmadığı, herkesin zengin olduğu, bu oyuğun da içinin parayla dolup taştığı, artık herkes zengin olduğu için kimsenin gelip para almadığı anlatılmakta. Evet, şimdi buradan çıkış yapıyoruz. Muradiye Sultan Türbelerinden çıkış yapıyoruz ve cami kısmını göreceğiz.